Evlerin, köşklerin içinde dolaşan bir çocuk gibiydim. Çünkü kitapta onlar anlatılıyor. Ben de onları yaşamış gibi hissediyordum. Ve böylece hayal gücüm çok gelişti diyebilirim. Kitap türü olarak sordum bir de ne tür kitaplardı bunlar diye. Bazılarını sizin de okuduğunuz Ömer Seyfettin'in hikayeleri vardı. Ortaokul yaşlarındayken Kemalettin Tuğcu'nun kitapları çok bulunuyordu. Her yerde çok vardı. Onların kitaplarını okurdum. Anonim kitaplar vardı. Bildiğiniz Nasrettin Hoca, Keloğlan masalları ya da Batı edebiyatından, yabancı yazarlardan Jules Verne'in kitapları işte çok fazlaydı ve Jules Verne genellikle macera kitapları yazıyordu. Kemalettin Tuğcu biraz acıklı hikayeler anlatıyordu. Ama ben hepsinden şeyler öğrendim. Yani yazmak şöyle bir şey, el almak gibi. Yani ben onlardan el aldım, bir sürü şey öğrendim. Sonra kendi hikayelerimi, gözlemlerimi, okuduklarımı, bugünkü dünyayı anlatan hikayeler yazmaya başladım. Okumadan yazılmıyor zaten.
Enes cevabını aldın sanırım. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet Enes'ciğim. Gazi Ortaokulu'ndan Kaan Efe'nin sorusunu bekliyoruz.
Merhaba, benim sorum şöyle. Siz çocuk ve gençlere yönelik kitaplar yazan bir yazarsınız. Hedef kitleniz olan bugünün Z kuşağı diye adlandırılan bizlerin dünyasına hitap etmek ve beğenilmek zor mu? Daha önceki kuşaklara göre.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel bir soru. Şimdi ben dersime çalışıyorum Kaan. Dersime çalışıyorum ne demek? Bugünü takip ediyorum. Bugünün çocuklarını anlamaya çalışıyorum. Hatta nelere katlanıyorum bunun için bir bilsen oturup YouTube izliyorum. Yani çocuklar daha fazla. Hatta bir kitabım var, Ünsüz YouTuber'ın Günlüğü diye. Onu okuyan bugünün işte senin Z kuşağı dediğin kuşak şöyle hissediyor o kitabı okurken. Bunu bana da itiraf ediyorlar çeşitli buluşmalarda. Siz diyorlar hani emekli bir Türkçe öğretmenisiniz. Nasıl bizim dilimizi kullanabiliyorsunuz diyor. Ama ben dediğim gibi dersime çalışıyorum. Orada çocukların yorumlarını okuyorum. Nasıl bir dil kullanmışlar, hayata nasıl bakıyorlar, onları ne eğlendiriyor, onları ne mutlu ediyor, hangi durumlar mutsuz ediyor, arkadaşlık ilişkileri nasıl, sosyaller mi, asosyaller mi, ne biliyorlar, ne bilmiyorlar. Tüm bunları öğreniyorum ve geriye empati kurmak kalıyor.